Merhaba arkadaşlar, yine geldik o tehlike dolu sokakta, yolda yürüyorum. Şimdi hatırlar mısınız bilmiyorum, size böyle aylar önce bir video atmıştım. Demiştim ki o videoda e, uzun vadede tasarrufla öyle çok büyük bir e, fark yaratamayacağınızı söylemiştim. Ve o video kanalın en çok e, beğenilmeyen ve aynı <laughs> zamanda en çok beğenilen videolarından biri oldu. Ve o videoya gelen tepkileri gördüğümde ben şunu fark ettim. Yani insanlara böyle bazı şeyler anlatılmış yıllarca ve onun doğru olduğunu kabul etmiş herkes. Hiç yani sorgulamadan ya da sorguladıysa da bile çok fazla kişiden sık sık duyduğu için böyle bir şey. Ya herhalde bir bildikleri vardır demiş, geçmiş. Şimdi geçenlerde buna çok benzer başka bir söylem duydum. Yani artık <laughs> hani ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Bu insanlar e, ne, niye yaşıyorlar anlamakta zorlanmaya başladım. Bu kavram arkadaşlar yaşam tarzı enflasyonu diye geçiyor. Bir de böyle afilli isimler buluyorlar bunlara. Temel konsepti nedir? İşte sen e, gelirlerin artıyor. Gelirlerin arttığı zaman da işte masrafın artıyor. Böyle yapmaman lazım. Masrafını düşük tutman lazım. Ve bu sayede de işte yaşam tarzı enflasyonu olmasın e, falan filan. İşte paran katlansın, varlıklı ol falan filan. Ya duyduğum, hayatta duyduğum en saçma şeylerden birisi açık konuşmak gerekirse. Ya abi siz ne için yaşıyorsunuz ya? Ben bu soruyu sormak istiyorum. Yani bir tane hayatınız var. Her yerde bakın böyle yatırım kanalları, işte ne bileyim e, finans, işte kişisel finans olsun, yatırım olsun, bu tarz şeylerde içerik üreten insanlar büyük bir çoğunluğu hepsi ağız birliği yapmış gibi tasarruf yapın diye böyle çıldırıyorlar. Yani abi sen farklı şeyler anlatsana ya. De ki mesela insanlara ya ben nasıl yatırım e, yapılabilir onu göster. Nasıl bir insanlar gelirlerini arttırabilir ondan bahset. Ek iş mi yapıyorsun, ne bileyim maaşına zam mı istiyorsun, fazla mesai mi yapıyorsun, daha mı efektif çalışıyorsun, artık ne yapıyorsan yani. Şimdi arkadaşlar bunun böyle artık zirve noktasını gördüm. Adamın birisi yurt dışında işte öğrenciymiş, yüksek lisans yapıyormuş falan, e, yabancı birisi bu. E, Böyle aylarca sadece yeşil mercimekle beslenmiş, tamam mı? Bunu da e, <laughs> birisi paylaşıyor. Diyor ki işte bakın önce cefa çekeceksiniz sonra sefa süreceksiniz. İşte e, tasarruf böyle önemli, şöyle önemli falan filan diye anlatıyor. Ya abi her şeyden tasarruf yaparsın anlarım da ya yediğin yemeği kısmak nedir ya? Yani bu tarz böyle saçma e, şeyler, tamam mı? Bunun e, sonuçlarını siz öyle bir anda görmezsiniz. Zannedersiniz ki ya bak ben sadece mercimek yiyerek hayatta kalıyorum. Demek ki ne gerek var ki abi gideyim et yiyeyim, protein yiyeyim, onu bunu yiyeyim, ne gerek var dersin. Ondan sonra aradan böyle yıllar yıllar geçer. Uzun süreli besin eksikliğine dayalı problemler çıkmaya başlar sende. O yaptığın tasarrufların muhtemelen kat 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 fazlasını hastane faturalarını ödersin. Sen tasarruf yaptığını zannederken aslında hem sağlığından olmuşsundur hem de parandan olursun ilerleyen zamanda. Şimdi bakın size kendi şeyimden örnek vereyim, kendi hayatımdan. Şimdi biz evlendik. İki gün sonra Singapur'a geldik doktoram, benim doktoram için.
Şimdi yani aynen evlendik. Ertesi gün uçağa bindik, işte uçak yolculuğu, zaman farkı falan filan. İki gün sonra indik buraya. Geldik. Şimdi bana o zamanlar iki bin dolar burs veriyorlardı. Doktora bursu. Biz kaldığımız yere kira olarak bin sekiz yüz elli dolar kira ödüyorduk. iki bin dolar burs veriyor adamlar bana. bin sekiz yüz elli doları kiraya gidiyor. Onu da nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Ee, dönem burada dört ay sürüyor. üç taksit yapıyorlar. Yani sen iki bin küsür dolar şey ödettiriyor sana. Ee, ne derler? Yurt parası ödettiriyor. Okulda işte evli çiftler odası vardı. Oranınki işte dört ay şey bölüyorsun üç takside falan, iki bin küsür yapıyor. Yani her ay aslında içeridesin, açıktasın. Ya biz şimdi ilk geldik. Ee, dünyanın kirasını ödüyoruz şeye. Tabii yani kimse sana evlen de gel demiyor. Yani o bizim şeyimiz. Onu zaten göze alarak geldik biz buraya. Şimdi adamlara da bir şey diyemem yani. Vay siz işte bursu az veriyorsunuz, kiralar çok pahalı falan demek de anlamsız olur. Neyse geldik şimdi biz buraya. Ee, çok pahalı bir yer. Burs dediğin yani doktor öğrencisine verilen burs işte adam ölmesin, hayatta kalsın, karnını doyurabilsin diye verilen bir paradır. Yani dünyanın her yerinde bu böyledir. Çok az miktarlarda belki değişir. Fakat genel mantık olarak işte adam yaşamına devam ettirebilsin kafasında bir paradır bu. Şimdi geldik biz. Ya ben hatırlıyorum bir beyaz peynir alacağız, tamam mı? Ya bildiğim beyaz peynire iki yüz gram beyaz peynir beş dolar falandı. Ben o beyaz peyniri alırken beş kere düşünüyordum ya, beş kere. Böyle ilk geldik, böyle bir iki hafta sonra böyle ağzımızın içinde böyle garip grup yaralar çıkmaya başladı. Ya diyoruz lan acaba bir şey mi kaptık, bu suyunda mı bir şey var, ne bileyim havasında mı bir şey var, sonuçta yani bambaşka bir kıtadasın yani, vücut alışkın olmayabilir. Yeni çeşitli mikrop, bakteri falan görmüştür. Hasta etmiştir vücut alışkın olmadığı için. Böyle ağzımızda garip grup yaralar çıkıyor. Nedir bu falan filan. Bir gün eşim araştırırken bir yerde okuyor, diyor ki vitamin eksikliğinden olabilirmiş. Abi düşündük taşındık. Ya dedik herhalde cidden vitamin eksikliğinden. Çünkü meyve olarak sadece muz yiyorduk. En ucuzu oydu. Onu alabiliyorduk. Tamam, parasızlıkta. <laughs> Ben öğlen yemeklerini e, okulun şeyi var böyle işte öğrenci kantini gibi bir şey. E, orada yerdim. Böyle çeşit çeşit e, şeyler yapmışlar. Küçük e, ne derler ona ya, böyle yemekhane gibi e, değil. Böyle ufak ufak şeyler var. E, dükkanlar var işte. Kiminde mesela Hint yemeği satıyor. Kiminde işte Kore yemeği, Japon yemeği, vejeteryan, işte bir tarafta böyle ızgara mızgara bir şeyler satıyorlar. Çeşit çeşit şeyler yani. Ben giderdim mesela, hatırlıyorum, vejeteryandan yerdim. Vejeteryan olduğum için değil ha. Vejeteryanda niye abi? Adam hamuru basıyor işte, nohut mohut, baklagil, üç beş sebze falan filan, karnını doyuruyorsun. O iki iki buçuk dolar falan tutardı. E mesela böyle bir protein almak istersen, ne bileyim balık olsun, et olsun, işte tavuk olsun yemeğinde dersen, o böyle fiyatı direkt böyle üç buçuk dört dolarlara falan çıkarırdı. Yani ben işte giderdim orada ucuz olsun diye e, vejeteryandan yerdim hamur işini, yer geçerdim yani kısacası, o mercimek yiyen eleman gibi yani. Şimdi ben giderdim işte orada iki iki buçuk dolara yerdim e, vejeteryanda yemeğimi. Sonra beyaz peynir alırken düşünürsün tabii beş kere yani. Niye? Çünkü beyaz peynire vereceğin beş dolar para iki yüz gram peynir, ben ona iki öğlen karnımı doyuruyorum neredeyse. Neyse bir de şimdi yeni evlenmişsin abi, yeni bir ülkeye gelmişsin. Şey böyle gezip e, tozmak istiyorsun, görmek istiyorsun, farklı bir şeyler denemek istiyorsun yani. Farklı yemektir, carttır, curttur. Onların hepsi de para yani sonuçta, bunlar e, parasız olmuyor. Sonra gittik işte marketten böyle ne bileyim kivi, portakal, mandalina falan aldık. Dünyanın parasını verip. <laughs> Sonra ağzımızdaki yaralar geçmişti yani. Böyle bir hani belki tesadüftü bilmiyorum. Belki öyle denk geldi ya da cidden gerçekten bir vitamin problemi vardı. Ondan sonra aradan böyle bir işte bir yıla yakın vakit geçti. Eşim iş buldu e, burada. Ondan sonra işte ne oldu? Düzgün bir maaş girmeye başladı eve. E bizim de bir anda yaşam kalitemiz de yükseldi. Artık sadece muz değil, farklı farklı meyveler de yiyebiliyoruz gönül rahatlığıyla. İşte Allah'ın beyaz peynirini alırken yani beş kere düşünmek zorunda kalmıyorsun. Ya da gidip öğlen yemeklerini vejeteryanda yemiyorsun. Böyle güzel balık malık falan yiyordum Japon şeyine gidip. E, o öyle geçmeye başladı günler. E ben şimdi yaşam tarzı enflasyonu deyip e, hamur işi yemeye devam mı edecektim yani? Bu ben bu insanlardaki şeyi anlayamıyorum ya. Bu kafa yapısını anlamakta çok e, zorlanıyorum gerçekten de. Bu böyle tasarruf diye böyle bir delirmiş bir kitle var. Ya bir tasarruf iyi tamam güzel hoş da sen gelirlerini arttırmadıktan sonra istediğin kadar az harca bir anlamı olmayacak onun. Ne kadar kısabilirsin ki yani, onu düşünmen lazım. Bir de bu hesaplara da böyle bir şey denmiyor ya. Böyle yüz binlerce takipçileri var. Tamam mı? O bir şey yazıyor. Mesela tersi bir şey söylüyorsun. Aman tanrım altında var ya, yemediğin laf, yemediğin hakaret kalmıyor. Ben de o yüzden artık e, sallamıyorum. Bana ne ya abi? Kim e, nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın. Bak başka bir örnek vereyim. Şimdi benim bu yaşadığım yerde biz e, işte ne zamandı ya hatırlamıyorum. E, beş altı sene önce eve çıktık. İşte yurdun son dönemde yurt vermiyorlar falan filan, öyle kendi kuralları var garip grup. Neyse e, eve çıktık. Şimdi eve çıkınca tabii elektrik faturası falan filan her şeyi e, biz ödememiz gerekiyor. Abi şey böyle gece, yani gece değil yani bütün şey gün burada aşırı sıcak, nemli, tamam böyle ya otobüs durağında dikiliyorsun, şapır şapır terliyorum ben mesela. Tuvalete giriyorum, şapır şapır ter- abi tuvalette oturuyorum ya, oturuyorum mesela elimde telefon takılıyorum, tamam mı, tuvalette niye takılıyorum sormayın. <laughs> O şapır şapır terliyorum ya. Geçen isyan ettim, dedim ya Allah'ım dedim ben bunu dedim hak edecek ne yapmış olabilirim dedim ya. Niye bu dedim cezayı ben çekiyorum dedim ya. Neyse ondan sonra bir dakika anam arıyor. Neyse biz eve çıktık. Şimdi klima açmak istemiyoruz tabii. Niye? Çünkü elektrik faturası dünya kadar para gelecek. O zaman da bir tek eşim çalışıyor. Ben hala da öğrenci bursuyla devam ediyorum. Ee, şeyle uyuyorduk gece. Ne o vantilatör var ya, fanla. Onunla uyuyoruz abi. Onda da yani gece sürekli uyanıyorsun, terliyorsun, nem böyle yapış yapış oluyorsun. Saçma sapan bir şey oluyor. Neyse sonra iş buldum. İş bulunca ben de yani işe girdim işte şeyde, doktora bittikten sonra çift maaş olduk. Biz artık klimalı açık uyuyorsun mis gibi ya, mis gibi. Tamam mı? Ne terliyorsun ne yapış yapış oluyorsun. Gece uykun bölünmüyor. İyi uyku uyuyunca ertesi gün daha böyle enerjik oluyorsun. Daha iyi performans gösterebiliyorsun falan filan, işte klasik şeyler yani. E şimdi ben deseydim ya yok ya yaşam tarzı enflasyonu, hayır açmayacağız klima, para harcamamamız lazım deseydim. E daha kötü yine işte iş yerinde performansım düşük olacak. Uykumu alamamışım zaten, agresif, e, çekilmez bir tip olacağım falan filan yani bu tarz e, şeyler, sıkıntılar. Şimdi o yüzden özet geçecek olursam arkadaşlar size, yani bu yok efendim enflasyonu şey ne yaşam tarzı enflasyonu yok, tasarruf tasarruf tasarruf. Ya bunları bir kenara bırakın. Bakın kimse size gidin de işte yirminci çift ayakkabınızı ne bileyim işte beşinci şeyinizi e, ne bir şeyinizi alın demiyor. Ama abi birazcık da yani kendinize yani yaşayın ya hayatı. Vallahi billahi bu çok komik yani. İnsanlar ya bir tane hayatı var insanın. Onda da böyle abidik gubidik şeylerle geçiriyor. Yani bundan yirmi otuz sene sonra geçtiğinde geriye dönüp baktığında ya ne güzel tasarruf yaptım be falan demeyeceksin. Diyeceksin ki ya keşke daha çok gezseydim, daha çok yeseydim. Şunu da görseydim, bunu da görseydim. Aklında onlar kalacak ve yapmadıysan onlara pişmanlık duyacaksın. Yani bu burada iyice böyle kişisel gelişim kanalı gibi de olsun da istemiyorum da yani. Şimdi işin yatırım boyutuna bakacak olursak şunu söyleyebilirim. Siz gelirlerinizi arttırmaya odaklanmanız lazım. Gelirleri nasıl arttırırsın? İşte maaşına şey zam mı istiyor, ne bileyim daha mı çok çalışıyor? O senin yaptığın işle alakalı. Onu sen bileceksin, onu ben bilemem. Ya da ne bileyim işte gelir yatırımı yapabilirsin, ev al kiraya ver falan ya da ne bileyim işte temettüye yatır paranı gibi gibi bu tarz yollara girebilirsiniz aslında gelirlerinizi arttırmak için. E geliri arttırdığın zaman sen yatırımını da arttırıyorsun. E yatırım arttığı zaman zaten o şeyi anlatmıştım size hatırlarsanız. Yani borsadaki en iyi on günü kaçırınca işte bir milyon dolar kazanacağına dört yüz bin dolar mı kazanıyordun, öyle bir şey vardı. E o en iyi günleri de kaçırmayacaksın. En iyi gün geldiğinde de olabildiğince fazla parayla borsanın içerisinde duracaksın. Esas mantık bu. Tamam tasarruf yani iyi, güzel, hoş, yap. Ona da kimse yani git paranı savur falan demiyor. Fakat esas odaklanmanız gereken şey yatırımları arttırmak. Yatırımları da arttırmak için gelirleri arttırmaya odaklanmanız lazım. Uzun vadede en büyük farkı bu yaratıyor. Tabii bu benim kendi kişisel görüşüm dediğim gibi, ya da sadece mercimek yiyerek, muz yiyerek, hamur işi yiyerek hayatınızı idame de ettirebilirsiniz. Yani işte benim bu yaşadığım süreç benim tabii ki yatırımlarımı da şey yaptı, ne derler, yatırımla olan ilişkimi de değiştirdi. Yani o şeyi gördüm. Yani yokluk diyeceğim de tam da yokluk da değil hani bu bizimkisi. Yani bizden sonuçta en azından yani evimizin şeyin kirasını falan ödeyebiliyoruz. Bizden daha zor durumda olan insanlar da var. Onları hani şey yapmak e, istemiyorum, onların e, durumunda daha da hani böyle küçük görmek de istemem yani kesinlikle de. Ha bu tarz şeyler ben onu gördüm. Onu gördükten sonra yıllar içerisinde de ben de işte şey fikri oluştu. Yani ben ne olursa olsun o duruma düşmemem lazım benim bir daha, anladın mı? Çünkü hoş değil yani abi.
E, iki bin dolar burs alıyorsun, bin sekiz yüz elli dolar kira ödüyorsun, kalıyor sana yüz elli dolar para. Tamam birazcık işte birikmiş vardı da o da yani dolar harcıyorsun sen burada. Zaten yıllar içerisinde biz ilk geldiğimizde bir Singapur doları iki nokta iki lira falandı iki bin on altıda. Bir de gidin şimdi bakın kaç olmuş. Şimdiye geç, iki bin yirmide mezun oldum ben. iki bin yirmide kaçmış? iki bin on altıdan iki bin yirmiye gidin karşılaştırın yani. İşte bazen böyle videoların altına geliyor insanlar yazıyor ya işte ya efendim temettü saçma da ben temettü alacağıma işte endeks toplarım yirmi sene de sonra işte şöyle param artar her sene e, satarım yerim falan filan. Ya ne bileyim abi, senin tercihin o da ya, ben böyle seviyorum, sen de öyle seviyor olabilirsin. Ee, ya hadi git bak bakayım, e, biriktir bir daha yani böyle bir şeylere denk geldiğinde, ne bileyim endeksin yatay gittiği e, durumlarda ya da düştüğü durumlarda git şey yap, sat sat harca bakayım onları, ne olacak gör. Yani benim o zamanlar böyle kenardan gelen bir param olsaydı temettüden falan filan çok daha rahat geçirirdik o süreci yani. Zaten doktora dediğin şey kendi başına riskli bir aktivite, şey stresli bir aktivite. E bir de bu tarz böyle yaşam e, şeyi geliyor üstüne, stresi geliyor, para yok, bir şey yok. E, yani bir, bir yere gidiyorsun, dünyanın parasını harcıyorsun falan filan. Neyse çok uzattım lafı da diyeceğim şey şudur ki yani bu tasarrufla kafayı bozmuş insanları çok da kale almayın ya. Bakın bunlar insanların kafa yapısını da çok değiştiriyorlar. Böyle defansif kafa yapısına geçiyor insanlar. Böyle pasifize oluyor. Ne demek istiyorum? Şimdi sen abi özellikle yaşın gençse pasiflikten ziyade aktifliğe oynaman lazım. Bu da çok garip bir tabir oldu. Şöyle açıklayayım. Savunma kafa yapısından saldırı kafa yapısı desem daha doğru olur öyle pasif aktiften ziyade. Şimdi pasife geçtiğinde yani savunmaya geçtiğinde ya ben daha az harcayayım, daha kısayım, şuradan kısayım, buradan kısayım, işte savunayım kendime, yok selpa ikiye böleyim, adaşımın tavsiyesidir bu da. Onu ben de yapıyorum gerçi de neyse. Bundan ziyade böyle daha agresif. Ya ben nasıl daha fazla para kazanabilirim? Ben ne öğrenirsem mesela iş yerimde zam alma ihtimalim artar. Nasıl bir ne bileyim bir şeyler yaparsam daha çok kazanabilirim. Ne tarz bir yatırım kovalarsam düzenli bana gelir akışı sağlar gibi. Bu tarz böyle agresif bir şekilde kafa yapısına bürünürseniz işte bu sayede böyle hep saldırgan, agresif bir kafa yapısında olursanız bence sizin için daha iyi olur. Yani diğer türlü hep böyle işte otur, pasifize ol, tamam mı? Böyle savunmada kal sürekli. Yani ne yapabilirsin ki? Yani sürekli kıs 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 nereye kadar kısacaksın yani harcamalarına? Dediğim gibi şeyi tekrar söyleyeyim. Yani bu tarz böyle size işte tasarrufudur, yok efendim yaşam tarzı enflasyonu bik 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 böyle bu kafa ütüleyenlerden var ya size hiçbir hayır gelmez. Çok açık ve net söylüyorum bunu abi. Gelip de beni isterseler de linçlesinler, umurumda değil yani. Size bunlardan bir hayır gelmez. Aksine sizin agresif olmanız lazım. Aksine ben nasıl daha çok kazanabilirim düşünmeniz lazım. Buna kafa patlatmanız lazım. İşte zaten o artık senin yaptığın işle alakalı bir şey. Onu sen bileceksin. Onu ben bilemem yani. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar uzun vadede öyle tasarrufla, yaşam tarzı enflasyonuyla falan filan öyle ciddi farklar Yaratamazsınız. Tekrardan şeyi de belirteyim, altını çizeyim. Yani kimse gidin size işte yirminci çift ayakkabınızı alın falan filan demiyor. Onu da yani söylediğim şeyleri de yanlış anlamayın. Kendinize işte daha çok ben nasıl kazanabilirim'e kafa yorun. Paranızın da kıymetini bilin yani. Kolay kazanılmıyor para. Yani tam bir baba goy goyu yapmaya başladım şu an. Gereksiz harcamalardan tabii ki de kaçının. E, yatırımlarınızı arttırın fakat öyle yok. Ben mercimek yiyeyim, vay efendim işte paramı harcamayayım, şöyle yapayım böyle yapayım falan. Onlarla uzun vadede çok büyük bir fark yaratamazsınız. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben de gideceğim şimdi mesela dondurma yiyeceğim. Niye? Hayat güzel, yaşamak güzel. Yatırım yapın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.